Denizli'nin adım adım yolları, olan yolları. Denizli'de Çardak'tayım.
Bu gördüğün kadınlar var ya, gelir tarlaya, salır kendini, temiz hava, bol gıda.
Oh!
İşle oğlum işle, işle oğlum işle.
Sezonun son domatesleri artık toplanıyor. Ben de topladım. Kim bilir kimin nasibi, kimin sofralarına gidecek. Hepinize afiyet, bal, şeker olsun. Ya oradan buraya yolu nereden biliyorlar?
Öğrenirler devamlı girip çıktıklarını, evlerini biliyor. Sen nasıl eve gidiyorsan akşam o da gelir.
Denizli'de göl diye geldim, su beklerken çölle karşılaştım. Harbiden ismi gibi acı gölmüş.
Tahtalıkta kalbırı yemedim gurguru, yaz geldi gördün mü hedine bulguru.
Anam ne din demi?
Peki niye, ne diyorlar sana Zinet anne? Niye gelmiyorlar?
Kim bilir niye gel?
Bahar Kapıda yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.